Bu videoda 2025 KKTC Cumhurbaşkanı adaylarına aynı 6 soruyu sordum. Amacım verilen cevapları tek bir videoda size sunarak karşılaştırma yapmanızı sağlamaktır. Aşağıdan kanala abone olarak bana destek çıkabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Bu videomuzun sorusu Türkiye Cumhuriyeti sizin için ne anlam ifade ediyor ve KKTC için önemi nedir? İyi seyirler. Türkiye Cumhuriyeti sizin için ne anlam ifade ediyor ve KKTC için önemi nedir?
Türkiye Cumhuriyeti bir kere anavatandır. Bir kere garanti ülkedir ve bu bölgenin, bu coğrafyanın en büyük, en güçlü ülkesidir. Dolayısıyla biz zaten soyumuz oradan. Dolayısıyla biz hep kendimizi büyük milletin bir parçası olarak görüyoruz. Öyle olmalıdır. Ama tabii biz Kıbrıs'ta doğduk, Kıbrıs'ta büyüdük. Atalarımız da böyle, asırlardır burada. Burayı elbette biz vatan bildik, vatanımızdır ve bu vatanı korumak, bu vatanı daha da refah dolu bir toprak yapabilmek için Türkiye'nin de desteğiyle. Çünkü bizim burada özellikle siyasi konularda izolasyonlardır, ambargolardır, bütün bunlar ekonomik olarak bizi tabii bastırıyor. Bunlar olmasa çok daha fazla ekonomik büyüme olabilirdi. Dolayısıyla bir takım ekonomik ihtiyaçlarımız, özellikle altyapı, yollar, hastaneler, bu gibi konularda Türkiye Cumhuriyeti'nin desteği çok önemlidir. Rakamlar bunu göstermektedir. Çünkü burada şu kadar memur var, şu kadar emekli var, şu kadar sosyal sigortası var. Devlet sürekli olarak bu giderlere gelirlerinden katkı koyuyor ve o katkı yetmiyor. Sürekli olarak borçlanmaya da ihtiyaç var bu yapının devamı için. İşte o kamu maliyesine katkı dediğimiz Türkiye'nin verdiği destekle o devletin her türlü yaptığı harcamalar bir bakıma sürebiliyor, devam edebiliyor. Aynı zamanda altyapı yatırımlar için yine Türkiye desteğini veriyor ve bir ekonomik döngü bu şekilde dönüp gidiyor ve biz de burada refahımızı bırakınız korumayı artırıyoruz. Yani baktığımızda rakamlara Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin vatandaşlarının zaman içerisinde yıllar itibariyle refah artmıştır. Çünkü reel olarak gelirde artış var. Çünkü ekonomi büyüdü. Ekonomi nasıl büyüdü? Tabii ki bizlerin tasarrufları var ve dışarıdan gelen bir takım kaynaklar vardır. Özellikle Kıbrıs Türklerin çalıştıkları ve tasarruf ettikleri paraların bir kısmını ülkeye gönderiyor. Ama yine açık var. Bu açıkları hep Türkiye Cumhuriyeti karşılıyor. Dolayısıyla orada hem gönül bağı var. Geçmişten gelen tarihin bizim aynı milletin evlatları ve soydaşları olarak Türkiye ile o güçlü, ne deriz biz, kadim ve kutsal bağlarımız var, maneviyatımız var, milli değerlerimiz var. Ama aynı zamanda ekonomik desteklerle de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin daha iyi bir geleceğe yürüyebilmesi için bu fedakarlığı var. Anavatanın fedakarlıktır. Çünkü rakamlar öyle küçümsenecek rakamlar değildir. Bunu da belirtmiş olayım. Ve Türkiye bunu yapıyor ve artırarak yapıyor. Onun için ekonomik ve mali işbirliği protokolleri çok önemlidir. O protokollerde bazı ev ödevlerimiz vardır ama karşılığında da Türkiye diyor şunu yap, bu kadar para vereyim, şunu yap, bu kadar para vereyim. Ve son 2 yılda en son verilen bilgi 40 milyar Türk lirası üzerinde kaynak aktarılmıştır. Son 2 yılda ve bu devam edip gidiyor. Dolayısıyla böylesine güçlü bağlar vardır. O bakımdan <coughs> tabii güvenlik o ayrı bir şey. Yani 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'yla Mehmetçiğin adaya çıkması, bizlerin mücahitleriyle birlikte bir destan yazmaları, Ve burada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırlarının oluşturulmasından sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin adaki varlığı bizim barışımızın, güvenliğimizin tabii çok önemli bir bacağıdır. Bugün Türkiye askerini burada tutmasa veya tutamasa burada çok farklı şeyler olabilir. Gazze'de görüyoruz nelerin ne olduğunu. Yani istediği kadar Birleşmiş Milletler veya başka devletler bizleri sağduyuya telkin etsin. O orada kalır. Buradadır esas olan ve karşı taraftaki zihniyeti biliriz. Karşı taraftaki çeteleri biliriz. Karşı taraftaki eylemcileri biliriz. Ve bunlar fırsat arar. Çünkü ondan beslenirler. İyi insanlar da yok mu? İyi insanlar da var. Ama baktığında o şeylere, o cephelere çok tehdit edici bir takım orada bize hiç iyi gözle bakmayan unsurlar vardır. Tehlikedir bu. Barışın ve huzurun devamı için onlar hep potansiyel tehlikedir. Dolayısıyla Türkiye'nin kardeşlik bağları, aynı soydan gelmemiz, onun tabii duygusallığı, ekonomik destekleri, bir de bu askeri anlamda buranın güvenliği koruması, koruyabilmesi. Özellikle bu Gazze, İsrail olayından sonra şimdi Türkiye bu Kıbrıs adasına daha da önem vermektedir. Çünkü Türkiye'nin güvenliği de söz konusudur. Özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir Türk devleti olması ile bizim Türkiye ile aramızdaki her türlü anlaşmalar, güvenlik anlaşmaları da dahil, Türkiye'nin güvenliği için de önemli. Dolayısıyla son cümlem, Türkiye ile ortak, müşterek, tarihi, kadim ve çok önemli kutsal bağlarımız vardır. Bunları korumamız lazım. Kendi geleceğimiz için, kendi çoluk çocuğumuzun güvenli yaşamımız için bütün bunları titizlikle koruyup aramızdaki münasebetleri de güçlendirip bu coğrafyada ana vatanın da desteğiyle bu adada refah artırmak ve burada huzur dolu yarınlara yürüyebilmek için bu anlayışla bu ilişkiyi değerlendirmek lazım.
Türkiye Cumhuriyeti sizin için ne anlam ifade ediyor <clears throat> ve KKTC için önemi nedir?
Tabii Türkiye Cumhuriyeti sizin için dediğinizde önce insanın aklına özel olarak ne anlam ifade ediyor geliyor. Ben biliyorsunuz 13 yıl yaşadım Türkiye Cumhuriyeti'nde. Dolayısıyla oraları hiç de yabancım olarak görmem. Dolayısıyla benim kendi özel hayatımda 18 yaşından 31 yaşına kadar olan kısımda orada yaşamış olmanın bir şey var, yansıması var doğal olarak. Ama Kıbrıs Türk halkı açısından ne ifade ediyor sorusu da önemli bir sorudur. Bizim hep söylediğimiz şey şu oldu. Kıbrıs Türk halkı açısından Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkiler başka herhangi bir devletle ilişkilerle kıyaslanamayacak kadar özel ilişkilerdir. Bunun tarihsel sebepleri vardır, sosyolojik sebepleri vardır, kültürel sebepleri vardır. Çok sayıda Türkiye kökenli insanımızla Kıbrıs kökenli insanımızın aile kurmuş olması, bu evliliklerden doğan çocuklarımızın var olması vardır. Hukuki olarak Türkiye Cumhuriyeti bir garantör devlettir. Kıbrıs'ın tamamında, sadece kuzeyinde değil, Kıbrıs'ın tamamında garantör devlet statüsündedir.
Dolayısıyla Kıbrıs Türk halkı açısından baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti kelimenin gerçek anlamıyla bir kardeş ülkedir bizim açımızdan. Ha, ilişkiler nasıl kurulmalıdır da hep biz bir cevap verdik. O cevabımız da hep şu oldu. Doğru zeminde en iyi ilişkilerin kurulması gerekir Türkiye Cumhuriyeti ile. Doğru zemin neresidir? Bunun da tanımlanması gerekiyor. İki kardeş ülke arasındaki ilişki biçimidir doğru zemini oluşturan ve iki kardeş ülke arasındaki ilişki biçimi de doğal olarak en iyi düzeyde kurulmalıdır. Hep şunu söylerim bunu söyledikten sonra, eğer doğru zemini kuramadıysanız salt ilişkilerin iyi görünüyor olması arzu edilen sonucu vermez. Doğru zemini kurduğunuzu düşünseniz ama ilişkiler iyi olmasa o da doğru sonucu vermez. Dolayısıyla oradaki denge son derece önemlidir diye düşünüyorum.
Türkiye Cumhuriyeti sizin için ne anlam ifade ediyor ve KKTC için önemi nedir?
Türkiye bizim için sadece bir ülke değil. Bizim için tarih boyunca hep kardeşlik içerisinde olduğumuz bir toprak parçasıdır Anadolu ve Kıbrıslı Türkler Bağımsızlık Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda hep dertlenmiş, dert etmiş. Oralardaki mücadelede bir şekilde fikri manada bazen maddi destekle kendisini göstermiş ve burada sorun bence Türkiye derken siyasi iktidarlarla Türkiye'yi ayırmak gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü mesela 1950 Atatürk dönemi Türkiye'si var ve Kıbrıs'ta 1955'e kadar Kıbrıs'ı İngiltere'nin meselesi olarak gören bir Türkiye var. Ve bir de 59-60 antlaşmalarını bizi sömürgeden bağımsızlığa çıkaran Menderes Zorlu Türkiye'si var. Böyle bir Türkiye var. 74 müdahalesini yapan Ecevit Erbakan hükümetinin Türkiye'si var. Ama aynı şekilde Akıncı'nın seçilmemesi için seçimlerimize müdahale eden bir Türkiye var 2020'de. Yani karşımızda tek bir Türkiye yok. Siyasal farklı dönemlerde farklı siyasal iktidarlar var ve bunların Kıbrıs'a dönük farklı faydaları veya dezavantajları var. Dolayısıyla benim için önemli olan Türkiye'nin demokrasisinin güçlü, hukukunun ve adaletinin sağlam olduğu müreffeh bir Türkiye'dir. Biz böyle bir Türkiye'ye daha çok güveniyoruz ve gerçek kardeşlik ilişkileri de bu Türkiye ile daha yükseğe çıkar. Dolayısıyla ülkemizde Türkiye ile ilgili 2-3 yaklaşım, iki yaklaşım var daha doğrusu. Ben buna üçü eklemek istiyorum. Birinci yaklaşım, ne olursa olsun Ankara'dan kopalım yaklaşımı var. Kopmamız gerekir yaklaşımı. Saygı duyarım. Diğer taraf Koşulsuz biat edelim yaklaşımı var. Bu iki yaklaşımın dışında bence Ankara'yla ikisi de yanlış olabilir bunun. İkisi de yanlıştır daha doğrusu. Bizim ihtiyacımız olan üçüncü bir yoldur. Ben zaten kendimi üçüncü yolun temsilcisi olarak görüyorum. Ne kopalım ne biat edelim. Kendi kendimizi idare edelim. Üçüncü yol olarak kendi kendimize yetelim. Kendi kendine yeten bir toplumda 85 milyonluk Türkiye'de Kıbrıs'la ilgili büyük bir kamuoyu oluşturur. Yani kendini idare edemeyen, Türkiye'ye de gittiğimizde veya burada da yaşanan sorunların temelinde bizi siz, sizi biz besliyoruz yaklaşımıdır. Dolayısıyla demokrasisi şık tıkır tıkır işleyen Kuzey Kıbrıs'ın eksik tarafı kendi kendine yetemiyor olması. Ve tabii bunun birçok sebebi vardır ama sonuç olarak biz burada üçüncü yol olarak kendi kararlarımızı kendimiz almalıyız. Ankara'da bu kararlara destek vermelidir. Kıbrıslı Türkler kendi hedeflerini, kendi kararlarını kendileri vermelidir. Bu doğru olan budur ve bundan ötürü de Cumhurbaşkanlarının Büyükelçilikten talimat aldığı değil, Büyükelçileri Kıbrıslı Türklerin haklarıyla ilgili talimatlandırdığı bir Kuzey Kıbrıs lazım. Çünkü bu olmadığı takdirde sırtına vurulan bir Cumhurbaşkanı görürüz. Ersin Tatar, Metin Feyzioğlu'nda olduğu gibi omzuna vurarak güvenlik müdürünüzü alacağız Sayın Cumhurbaşkanı diyen bir büyükelçilik. Bunu Mustafa Akıncı'ya yapabilir miydi? Asla yapamazdı. Bu bizim Cumhurbaşkanı'nın kendi kurduğu ilişki biçiminden kaynaklanıyor. Dolayısıyla Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkilerinde ben üçüncü yol yanındayım. Kendi kararlarını kendisi veren ve halkının da seçmiş olduğu liderinden kendisine yönelik en yüksek derecede özgürlüğünü, demokrasisini, refahını kıskançlıkla savunan lideri anlarım ben. Bunlar bizde büyük bir ahlaki çürümeye yol açmıştır. Ve bu maalesef sadece Ersin Tatar döneminde değil, Talat döneminde de olmuştur. Bunları sınıflandırmak istemem. Çünkü sınıflandırdığımız zaman siyasetçileri de halkın gözünde daha fazla da küçük düşürmek istemem. Ama halk bunları hatırlarsa, çünkü müdahale dediğimiz şey, Türkiye müdahale dediğimiz şey açıkça Talat'ın Denktaş'ı devreden çıkarma telefon görüşmelerini Erdoğan'la yaptığını hatırlıyoruz. 2003'te, 2004'te bunlar yansıdı. Yani bugün Türkiye müdahale edecek mi, etmeyecek mi? Amerika Birleşik Devletleri Annan planına müdahale etmedi mi? Bunlara baktığımızda müdahaleyi sol taraf rahatsız. Müdahale bizim için oluyorsa demokratiktir. Ama karşımıza oluyorsa antidemokratiktir. Böyle bir anlayış olabilir mi? Yani bu halkın fikir ve düşüncesine müdahaledir ve her türlüsüne karşı olmanız lazım. Denktaş'ın bir karşılığı varsa onu demokrasi yoluyla egale etmeniz gerekir. Türkiye'den, başbakanından sen başbakan olarak onu isteyerek yaptırmamalısın. Bunlar insanların vicdanında çok büyük yere sahiptir.
Türkiye Cumhuriyeti sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ve KKTC için önemi nedir?
Ya aslında çok güzel bir soru. Aslında benim için Türkiye Cumhuriyeti ne ifade ediyor diyor algılamıyorum. Ben bunu Kıbrıs Sosyalist Partisi Türkiye Cumhuriyeti'ne nasıl bakıyor olarak anlıyorum. Kıbrıs Sosyalist Partisi Türkiye Cumhuriyeti'nin Kıbrıs'ta bir sömürge yönetimi olduğunu anlatıyor. Neden? Çünkü 50 yıl önce, 51 yıl önce Kıbrıs'a gelen Türkiye Cumhuriyeti Kıbrıs Anayasası'nı yeniden geri getirmek için geldi. Broşürler dağıttı, açıklamalar da o yönde oldu. Aradan 51 yıl geçti. Yine Türkiye burada bulunmaktadır. Ama Türkiye sadece askeri olarak burada bulunmamaktadır bugün. Türkiye zaman içerisinde büyük iş sahiplerinin Kıbrıs'ı kar elde etme alanı olarak kullanması söz konusudur. Türkiye iş adamlarının Kıbrıs'ın turizm sektörünü ele geçirme durumu söz konusudur. Aynı zamanda büyük bir nüfus Kıbrıs'a kaydırılarak burada bu işçileri yerli iş adamları sömürerek daha fazla kar elde etmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Kıbrıs'taki yerli iş adamlarına da böyle olanak sağlamaktadır. Bunu çok iyi görerek anlatmamız gerekmektedir. Biz burada Türkiye'den Kıbrıs'a gelen, işleyen, ekmek parasını kazanan ama doğru dürüst para kazanamayan insanlar için çok üzülüyoruz. Onlar için mücadele veriyoruz. Onlar için çalışmalar yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Bizim için işçinin milliyeti yoktur. Kıbrıslı Rum da olsa, Kıbrıslı Türk de olsa, Türkiye'li de olsa, Kürt de olsa, Pakistanlı da olsa, Bangladeşli de olsa sömürülen herkes bizim için bir kardeştir. Biz işçiden, emekçiden, sömürülenden, ezilenden yanayız. Ezilen kadınlar vardır. Biz onların da yanındayız. Çünkü onları en iyi anlayan biziz. Neden? Çünkü ezilenleri ancak ezilenler anlar. Esas amaç buradadır. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Kıbrıs Sosyalist Partisi için bir sömürge rejimidir Kıbrıs'ta. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti aynı zamanda Kıbrıs halkını ezmekle kalmıyor. Türkiye'de Türkiye işçi ve emekçilerini, Türkiye halkını da eziyor aynı zamanda. Bunu görüyoruz. Bu enflasyonun son 4-5 yılda yansımasını da çok iyi görüyoruz. Türkiye'de insanların ekmek kuyruğuna çöpleri karıştırdığını görüyoruz. Bu açık bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendi halkını bile dikkate almadığını görüyoruz. Türkiye'de 1 milyon insan keyif içerisinde yaşıyor. Geriye kalan 80 milyon insan sefalet içerisinde yaşıyor. Bu kanıtlanmış bir şeydir. Özellikle son dönemde uzun zamandan beri cereyan eden bu enflasyon, bu kriz aslında orta halli insanların bile ellerinde birikmiş 3-5 kuruşunun ele geçirilmesi için bir faaliyettir. Enflasyon sayesinde bu küçük mevduat sahibi insanlar, küçük mülk sahibi insanlar da yoksullaşmaya doğru itilmiştirler. Birçok insan eskiden emekli olduğunda çocuğuna bir ev alırdı, kendisine bir ev alırdı. Onu bugün daha iyi yapamamıştır, yapamaktadır. Bu aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin yarattığı bir durumdur. Bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti bilerek yapmaktadır. Bunu kendi başına yapmamaktadır. Bunu dünyadaki büyük tekellerle beraber el ele yapmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nin tekelleriyle beraber yapmaktadır. Avrupa'nın tekelleriyle yapmaktadır. Rusya'nın, Çin'in tekelleriyle beraber yapmaktadır.
Bunların özellikle pandemiden sonra giriştikleri atılım 3-5 kişinin eline daha fazla sermaye birikimidir. Başka bir neden değildir. Teşekkür ederim.
Türkiye Cumhuriyeti sizin için ne anlam ifade ediyor ve KKTC için önemi nedir?
Türkiye Cumhuriyeti anavatanımızdır ama Kıbrıs'ı bir vitrini yapamadı. Dünyaya karşı burayı bir İsviçre yaratabilirdi. Bir belediye çalışanları kadar insan var burada. İstanbul'un daha yarısı kadar bile yok. Burayı isterseydi İsviçre yapabilirdi. Burayı Türkiye yanlış bir anlayışla buradaki siyasete müdahale etmiş. Kıbrıs'a güvenmemiş. Buraya on binlerce, yüz binlerce TCL göndermiş. Tamam, fazla kültür olsalar bile biz kabul ettik kendilerini ama bunların üzerinde etkin olarak Türkiye adeta Kıbrıs'ı yönetmeye çalışmıştır. Bunun yanında akıttığı milyonlar dolar ve müdahalelerle, ki bu çok büyük bir yanlıştır, Kıbrıs'ın onurunu kırmaktadır. Kıbrıs Türk'ünün gururunu kırmaktadır. Kıbrıslı Türkiye'ye karşı öfke duymaktadırlar. Öfke duyduklarının sıfatı şudur: Kıbrıs Cumhuriyeti pasaportlarını ve kimliklerini almalarıdır. Çok büyük çoğunlukla Kıbrıs Türk'ü bu öfkesini yanlış mı doğru mu tarih karar verecektir ama bunu yapmakla ortaya koymuşlardır. Türkiye bunları göre göre hala daha yanlış yapmaya devam ediyor ve Kıbrıs'taki seçimlere antidemokratik müdahalelerini net ve açık şekilde yapıyor. Bunu yapmasın, bu şekilde yapıyor, yapmasın. Öfke büyümektedir. Kıbrıslı Rumlar 1974'te önce Yunanistan tarafından nasıl muamele görmüşlerse Türkiye'nin muamelesi de benzerdir. Ben bunları Rumlar arasında çalışan bir kişi olarak o zamanlar Rumların ağzından defalarca dinledim. Ve 15 Temmuz'da Rumlar birbirine geçti. Bütün umudum yanlış devam etmesin. Kıbrıs Türklerinin bir gün Türkiye'ye karşı ayaklanmasının sebep olacak yanlış davranda bulunmasın. Zaman geçer, devran döner. Kıbrıs Türk'ü, Kıbrıs Rumların düştüğü hataya düşmesin diye uyarıyorum Türkiye yönetenleri. Bırakasın, bize güvensinler. Bizim neyimiz eksik? Bunca üniversitemiz var, üniversite hocalarımız var, profesörlerimiz var, bunca seçkin adaylarımız var. Neye müdahale ediyorlar? Etmesinler. Çağrım odur. Ederlerse dediğim yönde Türkiye'ye karşı infial Kıbrıs Türk toplumu arasında, yerli Kıbrıslar arasında özellikle artmaya devam edecektir. Ben bu çağrımın duyulacağını düşünüyorum. Duyurulması da gerekir. Ve Kıbrıs Türkiye'nin çamaşır makinesi olarak kullanılmasın. Gazetede okuyorsunuz, basında okuyorsunuz mafya olaylarını. Kıbrıs mafyanın üst haline gelmesine buradaki kolordu komutanı Kıbrıs'tan sorumlu değil mi? Güvenlik kuvvetleri, polis kuvvetleri ona bağlı değil mi? Neye müsaade ediyorlar? İşte ben Cumhurbaşkanı olursam bunları önlemek için Cumhurbaşkanı adayım. Çok önemli bir yapacaklarım. Bugüne kadar oy verilen CTP Cumhurbaşkanı adayı oldu. Talat Sendrat, UEP'nin adayı oluyor. Denktaş yaptığı zaman da niye bunları yapacaklarına tam tersini yaptılar? Ben onların yaptıkları bu çok büyük yanlışları toplumsal ve Kıbrıs Türk'ünü dünyaya karşı dünya vatandaşı olmasını engelleyecek olan layık değildir gözüyle bakılması sebep olacak bu yanlışları önlemek için Kıbrıs Türk'ünün özgürlük bayrağını açtım. Ve Kıbrıs'la gelen, dıştan gelen göçmen Türklerin 7/3 oranına göre Kıbrıs Cumhuriyeti Anayasası'na göre 150 bin civarında olanı gevşek federasyon Kıbrıs Cumhuriyeti vatandaşı yapmak istiyorum. Öyle 40 bin değil. Bakınız bunu kimsenin aklı kesimde söylemez de. Söylüyorum net olarak 7/3 oranına göre 1 milyon civarındaysa Kıbrıs Rumları şu anda 350 bin vatandaşımız olması lazım kuzeyde. Ve onu 150 bin koydum. Hadi Sabıkalı makul olacak olan filan olacak olan kaçak ne olacak kendi güne falan diye. Kıbrıslar artı 150 bin. 100 artı varsa 150 bin gelenler 250 bin kişi vatandaş olacaktır. Yani sesimizi soluğumuzu sayı olarak da anayasal olarak da ortaya koymuş olacak ve bunun olmasını savunmak için adayım. Bakın izleyin bakalım bunlar bugüne kadar bunu söyler mi? Ve söyleyeceklerim belki duyarlarsa belki söylerler ama önce söyleyen değil midir? Sayın Erhürman diyor ki partilerde dışladım diyor. Niye CTP'den parti genel başkanı, neden parti Cumhurbaşkanı oldu? Sayın Talat Türkiye'nin desteğiyle Türkiye'nin emirleri uygulayan bir çocuk gibi. Bakın kusura bakmasın söylüyorum. İşbirliği yaparak bu halkada ne kadar zaman ben liderinizim diyebilecek? Bunu soruyorum. Lider böyle olmaz.